Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. otuz adet saç bandı fiyatı, yüz yirmi beş lira. Bayan çiçek desenli saç klip, yüz yirmi beş lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emsan çaydanlık takımı, altı yüz doksan dokuz lira. altı kişilik kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Emsan, kristal yirmi santim boyutunda tava, dört yüz otuz lira. altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz on lira. Mermer, desenli yer sofrası yetmiş santim boyutunda, iki yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik silikon yorgan seti, üç yüz altmış dört lira. Cam şekerlik, yüz altmış dokuz lira. bir buçuk litre kapasiteli siyah renkte sürahi, doksan lira. Çaydanlık çay fincan çay seti, beş yüz on lira. Porselen, kahve fincan takımı, üç yüz yirmi beş lira. Çiçek desenli kadife kalın yorgan, altı yüz lira. on iki adet, Arkrika kırılmaz boncuklu saklama kabı seti, yüz elli lira. Emaye kızartma tenceresi, altı yüz lira. sekizli dönebilen baharatlık seti, yüz doksan dokuz lira. on ikili süper saklama kabı seti, dört yüz elli lira. İkili silikon, kapaklı sızdırmaz saklama kabı seti, iki yüz elli lira. on iki adet, etiketli kapaklı cam kavanoz saklama seti, üç yüz yirmi lira. yedi parça pasta takımı tabak bir adet büyük servis tabak toplamı, altı yüz elli lira. on sekiz parça yemek takımı, yedi yüz lira. on iki parça bahar yemek takımı, sekiz yüz lira. on sekiz parça altı kişilik bone yemek takımı, bin dört yüz lira. on altı parça yemek takımı, altı yüz lira. Saklama kabı fiyatı, seksen beş lira. Çekmece, içi bıçak düzenleyici tutucu bıçak seti, yetmiş üç lira. Çift kollu mutfak şefi üç yıl garantili, üç bin beş yüz elli lira. on iki parça boncuklu çerezlik seti, yüz kırk beş lira. Erzak saklama kabı seti, iki yüz elli lira. dört adet vakumlu cam saklama kabı, yüz kırk beş lira. Kahve kupası seti fiyatı, üç yüz elli lira. Isıya dayanıklı cam sürahi ve fincan seti, üç yüz lira. Emaye tencere fiyatı, üç yüz doksan dokuz lira. Çift kulplu borcam tencere, altı yüz elli lira. Seramik güveç tenceresi, altı yüz lira. dört parça çelik tencere seti, bin iki yüz elli lira. Üçlü tava seti yirmi yirmi dört yirmi sekiz santim boyutlarında, üç yüz elli lira.
Emaye tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. Çeşitli renklerde el örgü ipi tanesi, otuz lira. Mutfak önlüğü fiyatı, seksen lira. Bora silikat, yuvarlak cam kavanoz, yüz yirmi lira. Döküm, wok tava yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Pamuklu yüz çarpı yüz seksen santim, banyo havlusu, yüz doksan lira. altı parça derin tencere takımı, dokuz yüz yirmi dokuz lira. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, bin üç yüz elli lira. Gülen yüz pankek kalıbı, yüz on lira fiyatı. Kili tuzluk ve baharatlık, yirmi beş lira fiyatı. Granit krep tavası, yirmi dört santim boyutunda, yüz yirmi lira. Bayan kışlık pijama takımı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz otuz beş lira. Tekerlekli ve üç raflı sepet, yüz yirmi beş lira fiyatı. iki katlı çekmeceli makyaj ve takı organizeri, altmış beş lira. Bayan termal tayt, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz elli lira. on gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, otuz beş lira fiyatı. Ahşap elbise askılığı, üç yüz lira fiyatı. Lav sekiz parça meşrubat bardağı seti, toplam yüz otuz lira. Siyah içi kürklü ve su geçirmez kışlık kadın montu, üç yüz yirmi beş lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı kek fanusu, seksen lira. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas takımı, iki yüz lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on beş lira. Fakir dörtlü çeyiz seti, toplam üç bin yedi yüz elli lira. Altılı dönerli baharat seti, iki yüz on lira fiyatı. Katlı basamak, altmış beş lira fiyatı. Standlı üç katlı çiçeklik, yüz on lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Duvar askısı boy aynası, yüz seksen lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, yüz on lira. Granit yedi parça tencere seti, beş yüz yetmiş beş lira fiyatı. beş raflı metal kitaplık, iki yüz altmış lira. üç adet pencereli hurç, altmış beş lira fiyatı. üç boyutlu dekoratif modern yolluk, yüze iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz doksan dokuz lira. Çift yönlü bebek arabası, bin yedi yüz elli lira. Döküm waffle tavası, iki yüz elli lira fiyatı.
Leyla on iki parça çay bardağı takımı, toplam yüz elli lira. Büyük boy kapaklı oyuncak sepeti, seksen dokuz lira. Çift cidarlı cam kase, tanesi yüz lira. Kilitli pasta ve börek saklama kabı, tanesi seksen beş lira. Ku modelli iki kişilik kahve fincan takımı, yüz on lira fiyatı. Korkmaz çelik tava, yirmi dört santim boyutunda, dört yüz doksan dokuz lira. Üçlü vakumlu cam saklama kabı, toplam doksan beş lira fiyatı. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, yetmiş beş lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, iki yüz otuz lira fiyatı. Cepli uzun askılı çanta, yüz altmış lira fiyatı. Elektrikli mini kek pişirici, dört yüz on lira fiyatı. Seramik saksıda beyaz kalançoe bitkisi, yetmiş beş lira. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Dekorlu çaydanlık takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Masa lambası, yüz yirmi lira fiyatı. Siyah yuvarlak havluluk, yüz on lira fiyatı. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin üç yüz seksen lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam dört yüz doksan lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli ve üç yıl garantili, üç bin altı yüz altmış lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, dört yüz doksan beş lira. Plastik hazneli rende, doksan lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.